Bu ülkenin başında Tayyip Erdoğan var değil mi kardeşim? Saraylarda yaşıyor.
Heh.
15 tane özel uçağı var. Bütün makam araçları, lüks araçları hep ona tahsis edilmiş.
Tamam. Ama orada kes ki daha gideceksin çünkü.
Bütün milletin milli gelir hasılatını tek başına bu adam götürüyor.
Tamam. Tamam. Şimdi devam edeyim ben.
Sarayın günlük 10 trilyon gideri var.
Tamam.
Sen bunları söylemiyorsun.
Ama müsaade et.
Ama edeceğim bak, edeceğim.
Ama müsaade et. Bak.
Ben bir dökeyim içimi.
Ama tek tek sayıyorsun. Kalem kalem kalem. Hepsinin izahatı çok basit.
Ama Sayıştay raporlarında bu.
Hepsi çok basit ama. Hemen izahatını yapayım.
Çok basit. Ama bak.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı makamından bahsediyorsun.
Evet.
O uçağın hiçbiri Tayyip Erdoğan'ın şahsına ait değil.
Ama parası benden çıktı.
Bir saniye, Cumhurbaşkanlığı.
Parası ondan bundan bundan çıktı kardeşim ya.
Tamam da Cumhurbaşkanlığı külliyesinden bahsediyorsun.
Ama 15 tane uçak.
Bir saniye müsaade et de tamam.
15 tane uçak.
15 tane uçak yok kardeşim.
Kaç tane uçak var?
15 tane uçak yok.
12 tane resmi rakamlarla.
Bak 15'te 12 yaptın.
200 küsür tane bak.
Ben de bunun kalemini tutmuyorum.
Resmi diyorum bak, resmi diyorum.
Cumhurbaşkanlığının demirbaşları benim elimde yok.
Yani resmi diyorum.
Ama şunu söylüyorum.
220 küsür de makam araçları var.
Bunlardan kaç tanesi Cumhurbaşkanı'nın şahsına kayıtlı uçak? Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan 2023 seçimlerinde velev ki gitti.
Ya evet.
Senin seçtiğin, senin çok sevdiğin bir adam geldi.
Evet.
Bu uçaklar Tayyip Erdoğan'la beraber mi gidiyor?
Gitmiyor ama para senden çıkıyor kardeşim.
Gitmiyor. Bina, bir saniye, bina, bir saniye, bina, Tayyip ne yapıyorlar bu?
Para senden benden çıkıyor. Benim refah seviyem düşüyor.
Özür dilerim bak arkadaşım bak çok özür dilerim, sana şunu ifade edeyim.
Emekliye vermiyor, işçiye vermiyor. Heh.
Yani maalesef Türkiye siyasetini bu noktaya getirmişler. Türkiye Cumhuriyeti, izin ver ki söyleyeyim.
Ama getiren AK Parti bunu. Heh.
Şu anda hem de ifade edeyim.
Ama bak sen kaç kadar konuştun, ben de araya girdim.
Türkiye Cumhuriyeti'nin bu devletin inan 10 uçakla 15 uçakla ekonomisi zerre kadar etkilenmez.
Evet.
Ekonomide yanlışlar var mı?
Etkilenmez mi? Etkilenmez.
Bak işte zaten bak arkadaşım bir müsaade et.
Yıllık bakım maliyetinin kaç lira olduğunu sen biliyor musun?
Bak müsaade et.
230 bin asgari ücret parası yıllık bakım maliyeti.
Şu anda Türkiye Cumhuriyeti ekonomisinde problem var, sorun var. Bizim o sorunu çözmek için konuşmamız gerekirken, bizim sorunu çözmek için, yani yapılan politik hataları düzeltmek için konuşmamız gerekirken oradan bir tane troll ortaya bir şey atıyor.
Tamam. İşte o sorunu. Hı.
15 tane uçak var. Ya kardeşim 15 tane uçağı bir boş ver. Bir geç o 15 uçağı.
Tamam, boş verelim.
Asıl olan konuya gel. Mesela hangi kuruma kimin atanması lazım? Yapılan atama doğru mu yanlış mı? Bununla alakalı bir tartışma yap ve o ifade etmiş olduğun cümle bir anlam ifade etsin. 15 tane uçak. 15 tane satsın hepsini yarın, ötü örnek veriyorum.
Tamam, satacak.
Sattı yarın hepsini. Ne oldu? Bütün dış borç mu ödendi?
Bir tane fabrika, peki tamam, bir tane fabrika açsın bakalım.
Fabrikalar, ya fabrikalarla alakalı her gün yayınlıyorlar. Kaç tane organize sanayi bölgesi açıldı?
Ya kardeşim bugün senin bak, tamam.
Bunlar değil sorun.
Sen de bana müsaade et.
Bak abi senle ben şu konuda anlaşıyoruz.
Sen de bana müsaade et. Sen de bana müsaade et. Ben de bir iki bir şey söyleyeyim, gideceğim.
Bak şunda anlaşıyoruz.
Bak gideceğim ben.
Şunda anlaşıyoruz. Ben kendim de sanayi politikaları uzmanıyım. Şunda anlaşıyoruz. Evet bir sıkıntı var. Ama sen bana ne yapıyorsun biliyor musun? Sen bana sosyal medyada trollerin ortaya atmış olduğu, aslı astar olmayan magazin olsun. İşte biz ortaya atalım.
Magazini.
Vatandaş sokakta desin ki işte Tayyip Erdoğan'ın karısının çantası. Tayyip Erdoğan'ın işte ne bileyim uçağı. Tayyip Erdoğan'ın arabası.
Tamam, israf mı değil mi? İsraf mı değil mi?
Ya bak mesele o değil.
Haram mı değil mi? Sen bana bunu söyle. Sen bana bunu söyle.
Mesele o değil. Harama gelirsem şimdi başka bir tartışmaya girmiş oluruz.
He. O zaman Müslüman şatafatla yaşamaz.
Girmeyelim oraya.
Bu memleket Bak, Kara Ecevit geldi geçti.
Bak ne diyorum. O mülk Kara Ecevit geldiğinde anamızı alıyordu.
Adamın birileri he, anan ağlamıyordu, kusura bakma.
Bak Kara Ecevit geldiği zaman adamın teki.
Anan ağlamıyordu. Ben 20 yıldan belli ticaretin içerisindeyim.
Bak ne oldu biliyor musun? Kara Ecevit geldi.
Piyasayı biliyoruz, piyasayı biliyoruz.
Kara Ecevit geldi. Adamın bir tanesi, bir saniye müsaade et.
Sen burada ezberlemişsin bir şeyler okuyorsun yani.
Müsaade et.
Ben sana ezbere ben konuşmuyorum.
Ezbere konuşmuyorum. Sen ezbere konuşuyorsun benimle. He, 15 tane uçak. Bunu sen gidip saymadın. Sayıştay raporunu da sen açıp bakmadın.
O kadar adam yalan mı söylüyor?
Twitter'da gördün.
O kadar adam yalan mı söylüyor?
Instagram, bak o kadar adam. Bana o kadar adamın lafıyla gelme. Sen vatandaş olarak de ki abi ben kendi lafımla konuşuyorum.
E sen o zaman sen kimin lafıyla geliyorsun kardeşim? E ben de kendi lafımla konuşuyorum.
Bak kendi lafımla.
Ben hayatın içindeyim ben.
Bana de ki şu pahalı. Pahalı. Evet pahalı.
Evet pahalı.
Ben de şahidim. Sen de şahitsin.
Etin kilosu kaç para?
Bak.
Sütün kilosu kaç para? Bez kaç para?
Bak. Evet bak bunlar pahalı. Bunları söyle.
5 yap, yap demesi güzel.
Söyle abi, de ki pahalı.
E tamam pahalı, biz söylüyoruz.
Pahalıya lafım yok.
Pahalı.
Bunu konuşalım. Ben de onu diyorum.
Tamam konuşalım.
Ama 15 uçak. 15 uçak diyerek biz o pahalılığı çözemeyiz.
Tamam şimdi dur, ben müsaade et.
Millet olarak biz ulaşmak istediğimiz noktaya ulaşamayız.
Tamam müsaade et. Bak müsaade et. Müsaade et.
Ben konuşmamı tamamlayayım, ondan sonra sen devam et.
Şu anda senin bak ben gideceğim.
Ha, ben de gideceğim. Benim de işim gücüm var.
Tamam bak tamam ben söyleyeyim. Senin bugün şekerin kalmamış, kağıdın kalmamış, üretimin bitmiş, bütün fabrikaları özelleştirmişsin.
Konuşmamı tamamlayayım sen. Şimdi bak, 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 bak,
Kuru yemişin, kağıdın, ham madden dışarıdan geliyor senin.
bak, bak, bak.
%100, %100 şu anda dışarıya bağımlısın.
Güzel.
%100 dışarıya bağımlısın.
Bak, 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 bak.
Ama sen şu anda Türkiye'ye güzelleme yapıyorsun. Güzelleme böyle bir şey yok.
Güzelleme yapmıyorum. Az önce ben ne dedim sana?
Ha.
Abi bir saniye müsaade et ya.
Ha.
Az önce ben sana ne dedim? Pahalı dedim değil mi?
Her pahalı.
Süt pahalı.
Pahalı.
Et pahalı.
İşte bunun sebebi kardeş.
Abi şu an konuşuyoruz. Ama bak biz konuşuyoruz. Ada konuşuyoruz.
Röportaj yapıyoruz beyefendi.
Bunun bak kardeş, bunun sebebi ne biliyor musun?
Biz burada kürtaj.
Bunun sebebi üreten bir Türkiye'den dışa bağımlı hale getirilmiş bir Türkiye var, tamam mı?
Bak ben de seninle aynı fikirdeyim. Heh. Şimdi bak.
Dışa bağımlı hale getirilmiş bir ülke var.
Abicim.
Sıkıntı burada.
Abi.
Tamam.
Abi müsaade et ya.
Ben gidiyorum.
Bak.
Kolay gelsin.
Bak çok güzel söyledin. Lafını bitirme ama.
Bak.
Hemen bitirme. Onu o zaman tamamla.
Ama ben söyledim. Ha.
Bak dışa bağımlı dediğin zaman ben de sana şunu söylerim. Derim ki dün senin askerin sınırda, bak dün senin askerin sınırdaydı. Dur Ecevit'i tamamlayayım, sınırı öyle geçeyim. Ecevit döneminde adam aldı kasayı, attı değil mi başbakanlığın önünde biliyorsun.
Evet.
O adama sonra ne oldu biliyor musun?
O zaman dolar, tamam, o zaman dolar 1.20 oldu, şimdi dolar 10 lira oldu, milletin gıkı çıkmıyor.
Tırnaklarını çektiler. Tırnaklarını çektiler emniyette. Hayır hayır bir saniye dur, ben sana geleceğim.
Anamız şimdi ağlıyor asıl.
Dur dur tırnaklarını çektiler.
Anamız şimdi ağlıyor.
96 yılında dolar 86 bin lira. 86 bin lira. Ondan sonra artıyor artıyor artıyor. 2002'ye geliyor, ne oluyor biliyor musun? 1,5 milyon lira. Aradaki farkı söyleyeyim mi? %1600. Şu andaki fark %400. Ama ben ne diyorum? Şöyle bir şey demiyorum.
Bence o rakamı dediğin şu anki rakam da daha fazla.
Demiyorum. Ecevit. Hayır hayır.
Aradaki daha fark daha.
Neye göre? 1,5 liradan 9 liraya. Sen hesap et söyle. %600 diyelim. Hani son. %600. %1400, 1500 nere? %600 nere?
Peki dolar niye artıyor onu söyle bana.
Ama ben şimdi ne diyorum? Kim daha çok kötü yapmış demiyorum.
Tamam, dolar niye artıyor? Dolar niye yükseliyor bana onu söyle.
Dolar niye artıyor? Çok basit, niye arttığını da söyleyeyim. Üretim.
Güçler mi yapıyor?
Bak izin vermiyorsun.
Tamam.
Dış güçlerin yaptığı şeyi de söyleyeyim sana.
Tamam söyle.
Bak burada kaç tane vatandaş var. Benim alanım da sanayi. Zamanında birisi kalkıyor gümüş motoru kuracağım diyor. Niye? Memlekete yerli motor olsun. 50'li 60'lı yıllar. Memlekete yerli motor olsun diye gümüş motoru kuracağım diyor. Sonra ne oluyor biliyor musun ha? Sonra bu adamlar gümüş motoru kurunca burada yabancı firmaların acenteleri bunlar motoru kaçtan veriyor? 30 liraya veriyor. Siz 20'ye verin. Zarar ederiz. Ya edin. Edin ama verin. Sonra ne oluyor? 20'ye yurt dışı acenteleri burada motoru veriyorlar. Kimse gidip yerli firmadan almıyor. Yerli firma batıyor. Aynısı. Burada millet var. Aselsan'ın telefonunu yaptılar. Ne yaptı? Turkcell'di zannediyorum o zaman. Telsim veya Turkcell. Gitti Nokia ile beraber anlaştı. Daha uygun, daha da ciddi bir kampanyayla malı verdiler piyasaya. Aselsan'ın telefonu elinde kaldı. Ya kusura bakma da biz de millet olarak şunu diyoruz.
Abiciğim bak güzel anlatıyorsun bak. Güzel anlatıyorsun. Sen güzel anlatıyorsun.
Abi bu ne? Bu yerli.
Bak bu tarafa gel.
Bu ne? İthal. Ha tamam ben ithali alayım.
Bu tarafa gel. Bak bu tarafa gel. Bak güzel anlatıyorsun. Bu tarafa gel sen.
Var var.
Bu tarafa gel.
Var.
Şu anda ben sana kabaca söyleyeyim.
Evet sen söyle.
Şu an Türkiye 85 milyon kardeşim.
Evet.
10 milyonu elitleşiyor. Geri yoksul kardeşim. Ben yoksulum.
İyi de zaten olay böyle olur.
Bak ben tamam işte ben çalışarak zarar ediyorum.
Fakirleşme dediğin olay böyle olur.
Bak ben çalışarak zarar ediyorum.
Burada sıkıntı yok.
Ben çalışarak zarar ediyorum.
Anladın mı? Ben buna itiraz etmiyorum.
İtiraz etmiyorsan o zaman savunma.
Sen de benim bunu konuşmam.
Bak ama sen şu an hem savunuyorsun hem kötü diyorsun kardeşim bak.
Şimdi sen bana şunu söylüyorsun bak. Sen bana diyorsun. Evet. Bak sen şunu idrak edememişsin.
Hem savunuyorsun hem
Şöyle bir mantık yok abi. İşte AK Parti'yi savunuyorum. O ne güzel o zaman. Sabah akşam yaşasın AK Parti, yaşasın. Böyle bir şey yok. Ben CHP'yi savunuyorum. O zaman yaşasın CHP. Böyle bir şey yok. Ya azıcık mantıklı düşünün ya. Evet AK Parti'yi savunuyorum. İcraatlar yapıyor. Evet AK Parti yanlış işler de yapıyor. Yanlış işine de diyeceğim ki bu yanlış iş. Yapma. Ama sizin beklentiniz şöyle.
ama her yaptığı yanlış. Yani bir tane doğrusu yok ki bana göre.
Hayır. Sana göre zaten hiçbir şey doğru değil.
Bana bir tane doğrusu yok.
Sana göre zaten hiçbir şey doğru değil. Çünkü sen şöyle bakıyorsun olaya. Ben şu adamı destekliyorum. Bu adam ne derse doğrudur. Değil abi. Bu adam peygamber değil.
Değil.
Tayyip Erdoğan da peygamber değil. Veya senin kafanda kimi savunuyorsan herhangi bir şey söylemedim. Bir şey söylemiyorum o yüzden. Savunduğun kişi de peygamber değil.
Ben kimseyi savunmuyorum. Ben ortak akıl istiyorum.
Ama bak ben ülkemin geleceğini düşünmek zorundayım.
Ben ülkemizde kuvvetler ayrılığı istiyorum. Bir ülkenin geleceğini, bir ülkenin geleceği, hayır.
Ülkemin kuvvetler ayrılığı bu ülkede daha yeni başladı.
Bir ülkenin geleceği tek kişiye verilmeyecektir.
Daha yeni başladı. Bak Kenan Evren aç 32.
Bu millet bunu anladı. Sen istediğin kadar böyle konuş ama sen geç abicim.
günde izle. 32. günde izle. Kenan Evren diyor ki ben diyor
Sen geç. Gel Tahtakale piyasasına bak milletin haline.
ben diyor ki bak Kenan Evren söylüyor.
Pahalılıktan milletin önü eli gitmiyor el.
Kenan Evren söylüyor. Abicim Kenan Evren söylüyor. Kenan Evren söylüyor. Diyor ki seçim yapılacak diyor. İki parti sağdan çağırdım, bir parti soldan çağırdım. Sen yıllarca senin demokrasin buydu. Genelkurmay'dan demokrasi yapıyorlardı sana. Bugün bunu istiyoruz, bu olacak.
Ben gidiyorum. Sen konuşmaya devam et kardeşim.
Yani şunu söyleyeceğim. Tam giderken şunu söyleyeyim.
Ha, iyi röportajlar. Söyle.
Abi Bu ülke hepimizin ülkesi.
Ha. Evet.
Tamam mı? Ülkemizin menfaatini gözetmemiz lazım. Ben bugüne de bakmıyorum.
Biz zaten gözetmiyoruz da gözetmeyenler gözetmeyenler
20 yıl sonra nasıl olacak? 30 yıl sonra nasıl olacak? O yüzden eğer gözetmeyenler düşünsün derken de şunu yapacaksın. Eğri eğri doğruya doğru diyeceksin. Adam TOGG'u yapıyorsa diyeceksin ki helal olsun. Adam SİHA yapıyorsa diyeceksin ki helal olsun. Adam yanlış bir iş mi yapıyor? Diyeceksin ki hop yanlış iş bu. Ama SİHA yapmış adam öteki meclisten kalkmış diyor ki işte çok insani uygulama değil bu. Teröristleri bombalamak haberleri bile olmuyor. Böyle bir şey yok. Sen de o milletvekiline tepki göstereceksin. Ya tamamen işte mantık sıkıntısı yaşadığımız nokta bizim bu. Yani insanlar öyle bir noktaya gelmişler ki şu adam doğru, birisini doğru seçelim, tamam bitti. O ne derse doğru. Kim doğru söylüyor? Ekrem doğru söylüyor. Ekrem doğru mu söylüyor? Yani kafama ben onu oturtayım. Sonrasını sorgulamayayım. O ne derse doğrudur. Ya böyle bir mantıkla zaten kusura bakmayın biz buraya kadar gelmişsek ülke olarak gayet iyi gelmişiz.